Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere Ramazan bayramına özel haftalık üç gigabayt internet nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlarım. Evet canlar, çok yeni bir kampanya ile karşınızdayız. Sizlerden ricam dostlarım, videoyu sonuna kadar iyice izlemenizdir. Farklı internet kampanyalarından yararlanmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza göz atmanız yeterlidir, bilginiz olsun. Destek amaçlı dostlarım videoya like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunlar hep değilseniz dostlarım. Şimdi videomuza geçebiliriz dostlarım. Şimdi canlar öncelikle ne yapıyorsunuz? Direkt yanımda uygulamasına şu Tobi'ye geliyorsunuz ve dostlarım Tobi'ye geldikten sonra direkt ne yapıyorsunuz? Mesaj gönder kısmından E, hediye internet yazıp yolluyorsunuz mesaj olarak. Şimdi hediye internet yazıp yollayacağız Tobi'ye dostlarım. Sizlerden aynı şekilde dostlarım yazıp yolluyorsunuz. Hediye internet yazıp yollayacaksınız ve ondan sonra dostlarım zaten bizlere Tobi yanıt verecek. Görmüş olduğunuz gibi mesajlar atıyor. Şimdi dostlarım ne yapıyorsunuz? Bu alttaki e, butonlardan kaydırıyorsunuz. Yanımda davet et dokuz gigabayt kazan butonuna tıklıyorsunuz. Şimdi dostlarım bu butona tıkladıktan sonra bekliyorsunuz. Buradan dostlarım detaylı bilgi butonuna basıyorsunuz. Ondan sonra zaten bizi yönlendirecek. Şimdi bekleyelim. Şimdi dostlarım bizi ikinci sayfaya atacak zaten. Şöyle bekleyelim. Şu an canlar görmüş olduğunuz gibi sayfaya geldik. Buradan dostlarım, evet dostlarım görüyorsunuz zaten yanımda davet et butonu var orada. Oraya bastığınız zaman dostlarım size bir link veriyor. Bu sizin kendi linkiniz. Bu linki dostlarım arkadaşlarınıza paylaşıyorsunuz. Ve tıklayan kişi için e, direkt üç gigabayt kazanıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi dostlarım link burada. Ben direkt kopyalıyorum buradan ve arkadaşlarımla paylaşıyorum. Yani her tıklayan bir kişi için dostlarım üç gigabayt internet kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu Ramazan bayramına özeldir dostlarım. Bilginiz olsun. Çok yeni bir kampanya. Şimdi dostlarım bunu yaptıktan sonra ne yapıyorsunuz? Direkt E, geliyorsunuz dostlarım, S M S'ler kısmına geliyorsunuz. Mesajınızı yazıp internetinizi alıyorsunuz dostlarım. Şimdi canlar mesajlar kısmına geçerek mesajımızı yazıp internetinizi alacağız. Şimdi geçelim hemen. Şimdi dostlarım ne yapıyorsunuz? S M S'ler kısmına geliyorsunuz. yirmi kırk üçe dostlarım. Şimdi ben size göstereceğim zaten ne yazacağınızı. Bekleyelim şöyle. Şimdi dostlarım buradan davet et kazan dokuz gigabayt yazıp yolluyorsunuz. Davet et kazan dokuz G B yazıp yolluyorsunuz dostlarım S M S olarak. Şimdi ben yazdım ve yolluyorum şu an dostlarım. Şu anda yolladık ve yanıt vermesini bekliyoruz. Evet, şöyle bekleyelim. Evet canlar şu anda görmüş olduğunuz gibi talebimiz işleme alınmış ve bekliyoruz. Şimdi dostlarım zaten hemen birkaç dakika içerisinde internetimizi alacağız. Evet, evet dostlarım gelen mesajda bizlere ne diyor? Arkadaşım yolladı bu linke tıklayarak yanımdan hediyelerle dolu dünyasının yeniliklerini keşfet. Üstelik uzun süredir bizi ziyaret etmediysen hem, sen hem de arkadaşın üçer gigabayt internet kazanıyormuşsunuz. Yani dostlarım ne yapıyorsunuz? Linke tıklıyorsunuz ve internetinizi alıyorsunuz. Basit bir şekilde yani farklı yapacağınız bir şey yok dostlarım. Linkinizi paylaşıyorsunuz. Yani kaç kişi tıklarsa dostlarım bu kişi başına üç gigabayt internet kazanıyorsunuz. Evet dostlar şu anda zaten ekranda görüyorsunuz. Davet linkinin üzerinden haftalık üç gigabayt hediye internet kazandınız dedi ve internetinizi aldık dostlarım. Evet dostlarım son gelen mesajda bizlere ne diyor? Bilgilendirme mesajından sonra internetinizi kullanmaya başlayabilirsiniz diyor ve dostlarım internetimizi böylelikle alıp kullanacağız. Farklı yapacağınız hiçbir şey yok. Ana sayfa üzerinden dostlarım bayram özelliğine kampanyalar var dostlarım, bilginiz olsun. Dostlar eğer çark çevirme hakkınız varsa çarkınızı da çevirin dostlarım. Haftada yirmi beş gigabayt internet kazanabiliyorsunuz ya da sizlere farklı kampanyalar sunabilir. Bayram özel bilginiz olsun. Onları da denemeyi unutmayın lütfen. Evet dostlarım bu videomuz da buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın şu an dostlarım.